Hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte CraftRise oynayacağız arkadaşlar. CraftRise'a Skywars. Bayağıdır giremediğim hesapla giriyorum. Hop al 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 al. Oğlum bizim adam herhalde yeni başladı. Önüme geleni alırım çünkü ben. Al al. Şimdi bir envanter düzeni yapalım. Böyle şunu şöyle alayım. Bunu böyle, bunu böyle. Hop böyle. Bunu da böyle, tamam. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor ya. Fena bir şekilde oyun kasıyor. Neyse bir Bedwars gerek. Kısa gitmesi için şöyle gireceğim. Dur. 4v4 gireceğim. Kısa sürmesi için. Çünkü uzun video yok, sarmıyor ya. Zaten ben video çekmeyi çok sevmiyorum ama çekiyorum işte. İzlemiyorsunuz. Neyse tamam. Ben canavarın skinini koymuştum ama canavar oyunu bıraktı, o yüzden kaldırdım. Ve bütün herkes beni canavar sandı. Arkadaşlar sesli şey de gelebilir. Sesli troll. Dur kontrolleri sıfırlamak gerek. Heh, altı inmeyeyim de altta kontrollerim var. Kontrolleri başka videoya saklıyorum. Tamam. Ön alacağım. Tamam. Bu arada ben eskiden Speed Bridge falan yapamadım. Hep son oyuncuda oynuyordum. Artık son oyuncu değil. Speed Bridge'de değil. Artık Brezilya bile yapabiliyorum. O kadar düşünün. Neyse şöyle bir çıkalım. MVP var ama MVP MVP fark etmez. Şöyle atlasam ne olacak?
Hayır, atamadım ya. Hayır. Oğlum arkadan nasıl vurdu lan o adam o kadar? Neyse şöyle bak. Ses şeyli tıkladığımda öyle geliyor ama neyse. Bir yere sansür koyabilirsem koyarım oraya. Ya da dur, montaj programı vardı bende, koyarım sansür. Alayım şunu, koşayım. Run. No, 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 no. Makro troll de gelebilir. Arkadaşım attı bana makro. Video çekerim diye. Dur bakayım çıkacak mı obsidian? Çıkmaz ya. Çıkmaz, obsidian alamayız. 24 saniye dayanabilirsem set olayım mı? O iş. Kırmızı yalnız fena oynuyor. Run, kaç kaç. Kaç adam geliyor. Kaç geldi. Adamın önüne çıkacağım. Bir vuruşluk canım var kardeşim. Nereye kaçıyorsun ya? Arkadaşlar drag click yapıyorum ama mouse'un sesi gelmeyebilir. Çünkü çok sesli yapmaya alışık değilim. Neyse ben geliyorum. Kimse gelmedi. Şöyle bir gidelim. 3 kişiyiz ya, alırız. MVP çok sıkıntıda. Çok sıkıntıdaydı. Şimdi MVIP'yi öldürdük. Ana bir kişi lan. Bence ben de elmas set olamayacağım ya. Ben elmas set olacak. O tam olurken kesinlikle maç bitecek, kazanacağız. Run, buraya mı gideyim, oraya mı gideyim? Neyse koş, run. I got surprise. TikTok falan koyacağım arkadaşlar aşağıya. Video falan çekiyorum. Şöyle bunu yapayım. Bunu çek, çek. Okey. Şöyle şunu şöyle yapalım. Kontrolleri sıfırlamadım lan. Hem sıfırlamışım ama neden böyle oldu ben de bilmiyorum. Zıplama alayım. Kanka ben videodayım.
İyi.
Kanka çok ses yap.
Hayır.
Kanka videodayım ben, videodayım ben. Bedwars.
Sonra kanka. Sonra gidelim ya sonra video çekek.
Kanka videodayım, neden bahsettiğini duyamıyorum.
Tamam tamam.
Hayır düştüm. Bu buçuk kalbim kaldı. Adam nerede lan? Uy, 19 FPS yaptım. Hayır. Öldüm. Kanka sen de gireyim mi videoya? Arkadaşlar neyse, bu video bu kadar olsun. Bir dahaki video kesinlikle kontrol ya da şey yapalım, ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Video konusu bulmaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Açıklamada YouTube abone olabilirsiniz ama TikTok falan filan var. Oradan gidip TikTok'u takip ederseniz sevinirim. Hepinizi seviyorum ve bye bye.